Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Demios. Bugün sizlerle farklı olmayan bir oyunla, şaka yaptım, farklı olan bir oyunla beraberiz. Hatırlarsanız bundan tam bir ay önce Darkness 2 adında bir oyun oynamıştık ve hani FPS oynuyordu. Güzel bir hikayesi vardı ve kısaydı. Bugün de sizlere yeni çıkmış Marvel Rivals'ın Marvel'ın yeni oyunuyla karşınızdayız. Oyun Overwatch kafasında bir oyun. Bakın bu arada bunu demişken bakın buradan şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Display'e geldiniz, tamam. Buradan dilinizi Türkçe seçebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Tamam, şimdi Türkçe tabii onun için bilgisayarı yeniden başlatmak gerekiyor. Şu an ben bunu yapmayacağım video için. Videodayız diye. Her neyse. Yavaştan videoya fokuslanalım. Bu arada şu an videoyu kesmeyeceğim. Zaten çok hızlı bir şekilde bulacaktır karşılaşmayı ve bugün tam tamına 3 tane karakter oynayacağız. Oynayacağımız karakterlerin hepsi uzakçı, silahlı karakterler, öncü karakterler. Zaten karşılaşmamızı buldu. Ha bir de videoya fokuslanmadan önce bir like, bir yorum ve bir de bir subscribe atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bana da iyi oyunlar. Hadi bakalım bizim cehennemin cennetinde bizi neler bekliyor hep beraber göreceğiz. Bakın öncü iste. Bakın, öncüler bu şekilde. Duellocular bu şekilde. Bunlar support. Ama hasarları da var. Support deyip gülmeyin arkadaşlar. Ne oynayacağım? Ne oynayacağım? Bakın ne oynayacağım size biliyor musunuz? Star-Lord. Zorluk seviyesi çok değilmiş. Bakalım. Bu arada oyunu ben birkaç saat oynadım. Az çok karakterleri biliyorum birkaçını. Yani hepsini bilmiyorum. Ama birkaçını kesinlikle biliyorum. Nedir? Evet. Bakın şimdi birlik olma gittik falan bir şey yazdı. Gördünüz değil mi orada? Onun olayı ne biliyor musunuz gençler? Şimdi mesela biz 3 tane Galaxy'nin korucu karakteriz ya. Üçümüzün de kombosu var yani. Her karakteri kombolayabiliyorsunuz. Mesela Venom'u Spider-Man'le kombolayabiliyorsunuz. Güzel bir hasar çıkartabiliyorsunuz. Bunların nasıl bir kombosu var hiç bilmiyorum. Hani kombolara dair hiçbir ezberim, benzeri şeylerim yok. Ben biraz sesini kısayım. Daha iyi gibi sanki sesi. Çiftimiz uçuyoruz. İlkimizi aldık. Aşağı mı uçtu? Ha.
Burası Star-Lord gerçekten güzel ve hızlı bir karakter. Oynanması zevkli. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Ace'i bu şekilde arkadaşlar. Dönen saldırılar yapıyor. OP bir karakter ve çok zevkli bir karakter ve hızlı bir karakter. Star-Lord oynamanızı tavsiye ederim. Ve arkadaşlar kafadan vurduğunuzda kritik vuruş yapıyor. Onu da söyleyeyim size, aklınızda bulunsun. Oo, video. Siktir. Ha bakın mesela hani bizim kombomuz vardı ya. O kombom sayesinde şu an ölüp dirildim abi. Hani pasif bir şey galiba. Allah bayağı bir şeyler yapıyorum. 10 kilo alıp iki kez ölmüşüm arkadaşlar. Alırım bir HO'nuzu. <clears throat> Bu arada arkadaşlar oyun içinden kahraman değiştirebiliyorsunuz. Ben değiştirmeyeceğim. Diğer tura daha farklı karakter oynayacağım. Yani mesela şu an full Star-Lord, diğer tur ne bileyim Örümcek Adam, diğer tur Venom vesaire gibi gibi. Anladınız değil mi demek istediğimi? İnşallah hemen hocam. Safe'imize gelelim. Tamam. Gerçek Star-Lord benim dostum. Evet, ilk zaferimizi aldık şu an. Arkadaşlar bu arada oyun ücretsiz, Steam'den indirebilirsiniz ya da tarayıcıdan, nereden istiyorsanız. Ben Steam üzerinden indirdim ve şu an Steam üzerinden oynuyorum. Bakalım videoya. Tam tamına 6 dakika olmuş. Ultisi neymiş? Oo, kilitlenme özelliği tamam.
Bu şekilde diyorsun, mermi dolduruyor, anladım. İyiymiş. Star-Lord biraz daha mekanik takiliyor, o güzel mesela. Düz bir tak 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 geliyor böyle. Anladınız mı demek istedim? Hadi bakalım, let's go. Bu arada arkadaşlar bir aydır tam video atmıyorum. Nedenini hemen size söyleyeyim. Ben çalışıyorum şu an. Pek vaktim olmuyor. Çok yoğun çalışıyorum. O yüzden kanalı biraz aksattım. Kusura bakmayın. Şu an daha fazla video atmaya çalışacağım. Elimden. Bir şey daha öğrendim arkadaşlar. E'ye bastığınızda sakın bir daha E'ye basmayın abi. Sizin E'nizi iptal ediyor oyun. Haberiniz olsun. Ah kaç, canım çok az, canım çok az. Ah. Yani bir şeyler denedim. Güzel şeyler oldu. Ben birinciyim sanırım takımda. Demios çok mutlu. Ah siktir ya. Benim hatam öldük şu an bu arada. Lanet olsun, goddammit man.
Güzel. Warlock bana can bastı. Ah kahretsin, çok güzel şey yaptım. Düşünüyordum, çok kötü öldüm. Oh. O karakterler biraz yavaş gibi. Bakın bu gördüğünüz şey Moon Knight'ın ultisi arkadaşlar. Ah kahretsin, kaybettik sanırım. Ah be. Bir tur kazandık, bir tur kaybettik. Bu bir tık kötü oldu ama olsun. Bu arada iki turda kazansaydık kazanan kişiler görünüyordu, hani haberiniz olsun. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. Star-Lord cidden kolay bir karaktermiş. Mekanikleri hani basit ama cidden çok eğlenceli oynaması açıkçası. Hani tavsiye ederim yeni başlayan dostlarım için. Ben yeni başladım burada, yanlış anlamayın. Sadece hani oynayan vardır, yeni duyan vardır, bilen vardır, bilmeyen vardır. O yüzden söylemek istedim sadece. Ve oyunun kendine özel savaş bileti sistemi de var. İsterseniz savaş bileti de alabilirsiniz. Özel skinler mevcuttur. Ve filmlerdeki birkaç tane kostüm gelmiş. Zaten videonun sonunda bunları size göstereceğim. Hadi bakalım. Ah ulan, çıkamadım.
Ah siktir ya. Kendim öldüm anasını satayım. Takımın MVP'si hala biziz bu arada. I like that. I like that. Let's fucking go. Let's fucking go. Ha bu arada arkadaşlar yeni karakter gelecek. Oyunumuza yeni karakter gelecek. İşte Ghost Rider, Daredevil, Deadpool vesaire hepsi eklenecekmiş. Haberiniz olsun. Şu an bu görünen kısımlar sadece, yani siz düşünün. Daha şu an sadece oyunda 30 tane karakter mevcut. Kaçarotto işte bu. Tamam. Bu arada bu tarz karakterleri genelde bu şekilde oynamanız gerekiyor. Vur kaç vur kaç olarak da. Aklınızda bulunsun. Ah be, tam ulti kullandım. Adamlar ilginç bir şekilde burayı iyi koruyorlar, anlayabilmiş değilim. Moon Knight killimi çaldı. Ne gerek vardı? Her neyse. Bırak beni, bırak. Hayır. Hayır, niyet. Ben kaçarım bu arada beni aşağı atarsa. Aa. İşte böyle pislikler de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Düşmanları tükür. İki kişi mi attı lan o? Nasıl atayım? Ne sikko bir karakter ya. Siktir git ya. Aa siktir gençler, kaybettim. Sağlık olsun ya. Ben eğlendim. Takım MVP'si gene benim. Benim takımım yani.
Hayırlı olsun arkadaşlar, defeat yedik. Nasıl ya? Nasıl MVP olur oğlum? Saçmalamayın ya. Ya siktir. Oyun bozuk arkadaşlar. Ama kabul etmiyorum. Her neyse güzel oldu. Şimdi bir tur daha atalım arkadaşlar. Son bir karakter daha oynayacağım ve sonra videoyu bitireceğim. Neredesin? Moda bakacaktım. 16 dakika olmuş. X Guard. Ha, Asgard'ın girişiydi galiba oraya, nasıl hatırlamıyorsam. Açtı bir yer vardı. Böylece bilgisayarın dostlarım demek istediğimi çok iyi biliyordur. Bu arada arkadaşlar bu video full uzakçı oynayacağım. Haberiniz olsun. Bu tarz işte uzakçıdır, odur budur. Oo, zor karaktermiş. Bu arada ben biraz biliyorum karakteri. Bakın buradan kombolara bakabiliyorsunuz. Mesela direkt bir alan var mı? İşte alan biri olsaydı combo yapacaktık. Onunla ooo, Kara Panter kostümü bak ne güzelmiş lan. Böyle bu tarz emotlar da var arkadaşlar. T'ye basıp yukarıya attığınızda aklınıza bulunsun, bakın ben T yapıyorum. Buraya atmak istiyorum. Şuraya atıyorum. Yani T yapıp mouse'u sağ kaydırıyorum. Bu oluyor. Yani sağ kaydırmadan kastım şu dönme işareti var ya arkadaşlar. Demek istediğimi anladınız. Let's go. İşte bu oyunun tek sorunu bu yürüyüş mekanikleri çok kötü oyunun abi ya. Baksana şuna. Onun dışında güzel oyun yani. O Iron Fist çok sakat bir şey. Ama ben dedim ya Iron Fist çok sakat diye. Boss karakter arkadaşlar bu arada. Baksanıza şuna ya. Biri ve onu atıyor yapacak, o da yapacak. <clears throat> Öyle artık. Aa, kafayı yersin ya orospu çocuğu. Bak 7-1 olmuş bile, anasını sikeceğim ben bunu. Tab oldum ha, bayağı tab oldum şu an. Bir saniye lan dur bakayım, 2'ye geçeyim. Bu arada mouse'un yukarı ve aşağı tuşuyla 1 ve 2 arasından geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar, haberiniz olsun. Benim ne yapıyorsun?
Köpek balığı can basıyor. Tamamdır. Bir ok atsaydım. Aldım öyle. Ne yapıyorsun? Manyak ol manyak. <laughs> Patlayıcı okları da göstereyim hemen. Tamam, gayet iyi. Böyle patlayıcı oku yakınlarda kullanın gençler. Uzakta pek bir şey yaramıyor. Aklınızda bulunsun. Nasıl siktir? Iron Man'in patlamasına öldük ya. Şaka gibi. Fena vurmuş ha. Baksana çok yavaş oyun ya. Cidden çok yavaş. Adamlar burayı kontrol altına aldı bile. Lanet olsun. İlk maçı kaybettik sanırım. Ha, teker teker taht odası, Bifrost bahçesi, sonra Odin'in arşivi. Son savaşımız Odin'in arşivinde olacak. Onu kazanan kazanıyor. Hawkeye'yi gördünüz abi. Mekanikleri bu şekilde. Eğlenceli. Hızlı ve hani hızlı değil de biraz daha hani aim odaklı böyle, nasıl desem. Adam buradaysa buraya atarsan bakıyorsun bu karakterde. Onu görmüş oldunuz. Ben de sizlerle beraber görmüş oldum. Sağ kliğimizde bir şey yok. Bu arada oyunun içinden karakter değiştirebiliyorsunuz. Ben değiştirmiyorum bilerek. Bazı oyun modlarında değişiyor, bazılarında değişmiyor. Ben değiştirmiyorum genelde. Tek karakter oynamaya devam ediyorum o sırada. Hadi bakalım. Nereden sıkıyorsun? Ne oluyor? Elimize aldım. Oh. Iron Fist var ya, iğrenç bir şey ya. Aslında iğrenç var. Bu arada hani videomuz full uzakçı bazlı olmasaydı ben daha bir sürü karakter alırdım da şimdilik sadece bunu almak istedim. Uzakçılardan bunu oynamak istedim.
Çok hareketli ya. Örümcek adam gibi saçma salak bir çar olamaz ya. Nasıl öldürdüm? Bakın Simbiyot Partisi'ne eklemişler oyuncuları. O şekilde oynuyor. Tak tak vurdu adam. Gördünüz mü? Bundan bahsediyorum işte. Hani örümcek adam gibi karakterleri sürekli tarayan karakter gerekiyor. Öyle hani oku çekeyim, vurayım. Çok yorar yani. Abi sikeceğim ben bu örümcek adamı var ya. Arkadaşlar Hawkeye'yi yeteri kadar gördünüz bence. Karakterleşmek istiyorum. Çünkü zorluyor beni gerçekten. Ya bakın ultisini kullanayım, ultisini görmenizi istiyorum. Arda arda ok atıyor. Vurursa tutarsa güzel bir hasar vuruyor diye hatırlıyorum. Sonunda öldüm. Yok abi çok zor. Cidden çok zor. Ben kahraman değiştiriyorum. Bununla oynanmıyor çünkü. Yani zor oynanıyor açıkçası. Bunu da mı luzladık anasını satayım ya. Bunu da mı luzladık ya? Ha şey iki maçı kaybeden kaybetti. Tamam. Çok bir şey yapmaya gerek kalmadı. İzlemek istemiyorum senin MVP olduğunu. Kahpe oğlu kahpe. Çek şuradan. Pislik herif ya. Gelmişken bu arada şimdi ben videoyu bitireceğim bu arada gençler. Kostümleri göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde. Hatırlarsınız No Way Home'daki kostümü. Değişmişti falan sonra. Bu şekilde olmuştu. Endgame.
Bu arada para yatırıp bunları alabiliyorsunuz. Ama çok pahalı gerçekten. Bu şekilde. Bakın Hawkeye'in şu tarz bir kostümü var. Bu tarz bir kostümü var. Ha, bu arada para birikiyor da bu para çok uzun süre birikmesi arkadaşlar. Alırsınız ama çok uzun sürer. Bu şekilde Galaxy'nin kocalarındaki Adam Warlock hatırlarsınız. Filmdeki. Bu da Namor, filmdeki Namor. Bunlar da başlangıç, yani oyun yeni çıktığı için şu an çok bir kostümümüz yok. Mesela Wolverine, Deadpool Wolverine 10 numara bir şeydir, kostümdür abi. İşte bunlar falan fistan bu şekilde göstermeyeceğim daha detaylı şekilde, mantığınızı anlamak istedim sadece. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Umarım benim kadar keyif almışsınızdır ve oynamak istiyorsunuzdur. Her neyse, lafı daha çok uzatmadan bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Demios, adios, adios, Demios. Like atın, yorum yazın, subscribe olun. Görüşürüz.